Ne yalan söyleyeyim. Hiç umudum yok gibi.
Anne yemin ederim değiştim ben. Bak ciddi kararlar aldım. Önce Cüneyt, sonra sen. Öyle şeyler söylediniz ki tokat gibi. Sonra gittim aynaya baktım kendime uzun uzun. Ve gördüğüm şeyden çok korktum. Hatta utandım, hatta tiksindim. Anne ne olur öyle inanmayan gözlerle bakma lütfen. Benim şu an tek ihtiyacım olan birinin başarabileceğime inanması. Bu sen ol, yanımda ol. Bak yoksa kayıp düşmekten korkuyorum ve bunun olmasını istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Benim sana inanabilmem için çok önemli bir sebep ver bana. Evet, bu kız bu işi başaracak, yapacak dedirt. Hani neden korkuyorum biliyor musun? Sen her işe büyük bir hevesle başlayıp yarıda bırakıyorsun. O gittiğin hobi kurslarına ne oldu? Fransızca dersine gitmiştin. O ne oldu? Ha?
Anne aynı şey değil, aynı şey değil. Ben evliliğimi, hayatımı kurtarmaktan bahsediyorum. Resimden, Fransızcadan bahsetmiyorum. Aynı şey değil.
İnan bana aynı şey. Sen her işe hevesle başlıyorsun. Aşkla değil. Heves geçer. Aşk kalır.
Bu bir heves meselesi değil. Bu bir ölüm kalım meselesi.
Ne diyeyim kızım? Şaşırt beni.
Göreceksin anne. Göreceksin.
Gel.
Anne, nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Nereye?
Gülsüm'ü eğer isterse Aslı'yı da alıp dışarı çıkalım diyorum. Alışveriş yaparız belki biraz. Kız kıza takılırız falan.
İyi, güzel. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin ne işin var burada?
Gülsüm konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey kalmadı. Artık zaten ne senin söyleyecek sözün var ne de benim inanmaya gücüm. Çık şimdi dışarı, bir daha da gelme. Annem burada olsaydı ne yapacaktın? Ne diyecektin kadına?
Ne bileyim uydururdum bir şey.
Uydururdun tabii. Aylardır bana uydurduğun gibi ona da uydururdun.
Gülsüm bak Vildan'dan dolayı böyle yapıyorsan benden yana bir şey yok ha.
Hiç anlamıyorsun değil mi? Artık bunun kıskançlıkla bir ilgisi kalmadı. Artık benim dertlerim daha büyük. Ama derdimi anlatacak, sırtımı yaslayacak kimsem yok. Evet, bunu görmekte, bunu kabul etmekte birazcık zaman kaybettim. Ama oldu işte. Ben artık tek başımayım.
Gülsüm yapma.
Gülsüm. Gülsüm. Müsait misin?
Bir dakika.
Onun ne işi var orada? Gülsüm'ün odası değil mi o? Epe. Bak oğlum bak. Baban Mart kedisi olmuş.
E tamam nazlanma hadi. Çıkalım beraber alışveriş yaparız.
Ya gerçekten benim başım ağrıyor. Birazcık uzanmak istiyorum.
Gelmiyorum diyorsun yani.
Bu seferlik öyle olsun. Ama bir dahakine söz.
Tamam peki.
Sen Aslı ablaya gitsene. O zaten kaç gündür abimin başında nöbet tutuyor. Ona da değişiklik olur, iyi olur.
Aslında bunu düşündüm de abini bırakır mı bilmiyorum. Neyse ben çıkıyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver, tamam mı?
Tamam, sağ ol.
Aslı.
Hı, Vildancığım.
Sen günlerdir evdesin. Ben alışverişe çıkıyorum. Gelmek ister misin?
Yok, sağ ol, sen git.
Tamam. Israr etmiyorum. Görüşürüz.
Güle güle.